Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından yeni videolarla yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerini, aşk dolu, sevgi dolu en özel karelerini, en güzel anlarını, en güzel anılarını sizler için yepyeni bir video haline getirip sunmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni paylaşımlar, yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.